Bu her yıl gelenekselleşen e, toplantılarımızdan ya da görüşmelerimizden biri. E, bu yılki konuğumuz Mücahit Yıldız. E, onu e, gıda sektörüyle ilgili e, tanıyorsunuz, biliyorsunuz. Ben de öyle tanıyorum. Yani daha doğrusu grubu da tanıyorum. E, Sultanlar e, Grup diye ifade edilince gıda e, sektörü akla gelen sektörlerden biri. Tabii bir taraftan da e, Karadenizlilik e, tarafı da e, öne çıkan e, gruplardan biri. Efendim, Rize'de başlayan yolculuk e, bugün e, dünyaya açılan bir grup. E, bu serüvenle ilgili bize hem grubun e, olaya bakışını hem sizin bakışınızı aktarabilir misiniz? Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ha, istersen önce bir e, her ne kadar tanıyorsak da e, Mücahit Yıldız kimdir başlayalım isterseniz.
Buyurun.
E, İsmim Mücahit Yıldız, bin dokuz yüz altmış beş doğumluyum.
Buyurun, buyurun tabii.
Memleketimiz e, Rize. E, ilk ve orta tahsilimi mahalle mektebinde Göksu'da bitirdikten sonra e, Kabataş Erkek Lisesi'nde yatılı olarak lise öğrenimi tamamladık. Daha sonra da İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesinden me- mezun oldum. E, evli, üç çocuk e, babasıyım. E, birçok e, sivil toplum kuruluşlarında, S T K'larda, çeşitli pozisyonlarda e, elimizden geldiği kadar aktif olarak görev almaya çalışıyoruz. İstanbul Ticaret Odası'nda meclis üyeliği yaptık. E, Kozmetik Komitesi'ndeyim şu anda. E, MÜSİAD'da yönetim kurulu üyeliğinde bulundum. Yine e, Gıda Tarım Sektör Kurulu Başkanlığı e, görevini yürüttüm. E, Saha gibi savunma havacılık uzay kümelenmesi üyeliği, e, TÜRES gibi Türkiye'deki e, en büyük e, restoran ve tedarikçilerin olduğu dernek gibi, e, ilaç ve eczacılık sektörünün yine Türkiye'deki en büyük S T K'sı e, İVEK gibi birçok e, Artiyat gibi, Arap Türk İşlemleri gibi, B T M gibi Bilgi Ticaretleştirme Merkezi, e, startuplarla yatırımcıları buluşturan e, organizasyonlar gibi birçok sivil toplum kuruluşunda e, elimizden geldiği kadar e, fikirlerimizi, bilgi ve birikimlerimizi aktarmaya ve yeni şeyler öğrenmeye çalışıyoruz. E, iş dünyası olarak da bu sene bizim yetmiş sekizinci yılımız. E, Rize'de az önce sizin de bahsettiğiniz Rize'de Orta Camii'nin önünde başlayan bir hikayemiz var. Büyük dedemiz e, Birinci Dünya Harbi'nde e, şehit olması üzerine e, Büyük babamız e, kendisi e, inşaat e, ustalıkları yapmak üzere Türkiye'nin her tarafına dolaşmaya başlıyor. Daha sonra annesinin artık işte şey çıkma, gurbete çıkma, Rize'de kal e, isteği ve talebi üzerine dedemiz de ne yapayım, ne edeyim diyerek e, peygamber mesleğinden yola çıkarak e, Orta Cami'nin önünde işte yaklaşık bir metrekarelik bir tezgah üzerinde. O zaman işte lüks fitilleri, e, bel lastikleri, haşere ilaçları gibi ürünleri alıp satmaya başlıyor. E, daha sonra o e, işporta tezgahı Rize'de dükkana e, dönüşüyor. Daha sonra e, Trabzon'a mal alıp geliyor, Samsun'a mal alıp geliyor ve bu işin e, ve büyümenin merkezinin İstanbul Tahtakale olduğunu görerek ellili yılların sonunda e, İstanbul Tahtakale'de işte on metrekarelik bir yer tutuyoruz. Ve elhamdülillah e, o tarihten itibaren e, sürekli gece gündüz e, hani tatil e, demeksizin muazzam bir çalışmayla e, bugün e, yüzü aşkın ülkeye ihracat gerçekleştiren, yurt dışında e, Irak'ta, Türkmenistan'da e, fabrika yatırımları olan, Rusya'da dağıtım şirketi olan, e, Amerika'da ofisleri olan e, büyük bir e, gruba e, dönüştük. E, biz de, ben hep söylüyorum, şu an elli sekiz yaşındayım ve beş yaşından beri ticaretin içindeyim derim. E, bütün bu şirketimizin ve grubumuzun ve e, Tahtakale'den başlayarak e, Türk ticari hayatının geçirdiği bütün safhaları yaşayarak bugünlere kadar geldik. E, elhamdülillah yine şu an ailemizin dördüncü kuşağı da işbaşı yapmaya başladı. E, beşinci kuşak, onlar da beş altı yaşlarında.
Tam, tam bu noktada Mücahit Bey, demin sohbet sırasında da ifade ettik. Şimdi e, ikinci kuşakta dağılan şirketler var, üçüncü kuşakta dağılan şirketler var. E, yetmiş sekiz yıl çok e, uzun e, bir süre. Allah daha uzun e, ömürler versin kuruluşunuza. E, çok uzun bir süre ve e, kuşaktan kuşağa geçen e, bir süreci yaşıyoruz e, Sultanlar'da.
Hı hı.
E, şöyle bir baktığınızda bu işin püf noktası nedir? Yani mesela şimdi bunu yapabilmek için aile anası, anayasaları hazırlanıyor, koçlar devreye giriyor, işte danışmanlar ayarlanıyor ama sizde bence öyle bir şey de yok. E, siz nasıl bu sürdürülebilir kılmayı başardınız?
Evet. Şimdi tabii bir şeyi ifade etmek lazım. Yani eskiden e, ataerkil yapılar vardı. Ailenin içerisinde e, iş bölümleri yapılıyordu. İşte dedemin olduğu süreç, e, dedemden sonra e, babamın ve amcamın olduğu bir süreç. E, sonra biz iki kuzen, e, rahmetli Faruk Bey ve ben e, bu grubu bugünlere kadar getirdik. Tabii bunu nasıl başardık? E, E, tabii bir dönem, yani ben işletmeleri bir araba sürmeye benzetirim Celal abi. E, arabada işte satıcılar vardır, e, pazarlamacılar, bunlar habire satalım, iş satalım, satalım derler. Bir de e, arabanın içerisinde e, frenciler vardır. Bunlar da işte mali işler ve finans bölümü. Onlar da aman batıyoruz, aman şöyle oluruz, aman böyle oluruz derler. Tabii usta bir şoförün e, yeri geldiği zaman gaza basmayı, yeri geldiği zaman frene basmayı bilmesi lazım. E, işte bu aile yapılarının içerisinde de e, mutlaka atak tarafında olan birilerinin olması ve e, genelde biraz da hani e, muhafazakar veya mevcudu muhafaza edelim tarzında finans ve e, muhasebeyi, mali işle temsil eden birilerinin olması lazım. E, işte zamanında babam e, bu atak tarafını yaptı. Üretim taraflarında özellikle ilk e, atılımlar babam tarafından gerçekleştirildi. Ama ondan sonraki süreçte e, amcam devreye girdi ve o büyüme ve atak yapma dönemleri amcamın tarafına geçti. E, tabii arkadan bizler geldiğimiz zaman bizler de bu sefer e, dediğim gibi gaza basalım, büyüyelim, edelim e, düşüncesi e, amcamın bu sefer e, biraz yani içim kıpır kıpır diyor ama e, tabii mevcudu muhafaza etmenin de getirdiği şeyler var. E, şimdi bunu biz böyle kuşak kuşak getirebildik ve mesela babamın e, güzel bir şeyi var. Babam amcamdan dört yaş büyüktü. Derdi ki yaşça ben büyüğüm ama başça sen büyüksün. Yani arada e, güzel bir şey vardı ama ben e, hani hep söylerim, İstanbul'a e, gelip de Anadolu'dan büyük bir kısmımız hep böyle geldik. E, dağılmayan, İstanbul'a dağılmayan ender ailelerden bir tanesiyiz. E, işte gündüz işlerini bitiremezlerdi şirkette. Akşam eve gelirlerdi. Bir kavga, bir kavga derdik ki ortak bitiyor ama her şeyi tartışırlardı. Sonra öpüşürlerdi, tekrar vedalaşıp herkes kendi evine giderdi. Ee, tabii şimdi e, bu, bu şeyi biz daha sonra yine devam ettirdik. Yani babamızın ve amcamızın bu iş bölüm olayını devam ettirdik. Ee, arkadan Faruk Bey'le ve benim dönemimde de ben de Faruk Bey'e aynısını söyledim. Dedim Faruk, yaşça ben senden büyüğüm ama e, başımızda sen yürü, biz senin arkandayız dedik. Ama dediğim gibi orada da e, işte geçen e, sene başında e, pandemiyle birlikte Faruk Bey'in vefatı oldu.
Evet,
Şimdiki e, grupta yirmi aşk, grup aşk grupta yirmi aşkın şirketimiz var. Bunu yürütmeye çalışıyoruz. Tabii bir sıkıntımız şu, belki biz o az önce anlattığım işletmelerin büyüme süreçleriyle beraber e, hep yaşayarak büyüdüğümüzden dolayı e, hemen hemen her konuda herkesin iyi kötü bir fikri ve bilgi birikimi vardı. E şimdi e, ailede gelen dördüncü kuşak, onlar da çok küçük yaşlardan itibaren işletmelerimizde, üretimlerinde çalışmış olmalarına rağmen tabii arada yaklaşık otuz yıllık bir e, şey açılımı oldu. Fark açılımı oldu.
E, tabii yeni gelen gençlerin şirkete adaptasyonları, onların dünyaya bakışları, kabullenişleri, e, eski o ataerkil yapılardan e, biraz daha farklı yapılara e, dönüşme olayları e, e, işleri tabii biraz daha e, farklı boyutlarda, işte anayasa dediğimiz, e, aile anayasası dediğimiz olaylara doğru yavaş yavaş götürüyor. Ha, bugüne kadar işte İngiliz sistemiyle geldik. Hani derler İngiltere'de yazılı anayasa yok ama herkes ne yaptığını ne ettiğini bilir. Ama bundan sonra tabii bu yazılı anayasa olaylarını mutlaka oturtmamız lazım. Ben de bütün arkadaki dördüncü kuşağa şunu söylüyorum. Benim en büyük vazifem bu sistemi oturtmak. Yani ailenin şu an ve önde giden yöneli olarak böyle bir görevimiz var diyorum.
Evet. Kura, kurallara bugüne kadarki belki bugüne kadarki e, uygulanan e, sistemi yazılı hale getirip kurallar manzumesine e, dönüştürmek önümüzdeki dönemin en önemli e, hedeflerinden biri.
Aynen. Evet.
Bir de şeyi sormak, yani biz sizi esas kime sorsanız gıda ile ilgili ilişkilendiriyor. Ama siz son dönemde, yani son dönemde değil epeydir çok farklı alanlarda e, yatırımlar yapıyorsunuz. İşte kozmetikte, e, temizlik ürünlerinde bildiğim benim, e, mamada, bebek mamasında, e, çok farklı alanlarda e, üretim yapıyorsunuz. Çok farklı alanlarda varsınız. E, sizi e, nasıl tanımı, tanımlamak lazım? Yani bunu niye yapıyorsunuz bir de? Yumurtaları ayrı sepete koyma hikayesi mi bu? Yoksa e, nasıl e, değerlendirmek lazım? Bu konuda da görüşünüzü almak, öğrenmek isterim açıkçası. Buyurun efendim.
Şimdi şöyle, eskiden e, tabii e, üreticinin, hani ben hayatı bir senaryo diye söylüyorum. Önceden üretici firmalar senaryo yazıp rolleri dağıtıyordu. Hani bayi senin rolün şu, satış noktası rolün şu, tüketici sen de bu ürünü alacaksın olayı vardı. Ama yeni dünya düzeninde artık senaryoyu e, tüketiciler yazıyor ve rolleri onlar dağıtıyor. Kim bu tüketicilerin yazdığı senaryoya uygun rollerini devam ettirebilirlerse onlar ayakta kalacak ve her yeni dönemde yazılan senaryoda da rol kapacak. Şimdi biz bugün bugüne kadar bu yetmiş sekiz yıllık e, birikimi e, getirebilmişsek eğer, burada en büyük şeyimiz hep bu geleceğe dönük e, öngörülerimizde e, evet hatalarımız da oldu, yanlış yatırımlarımız da oldu elbette. Yüzde yüz mükemmeliyet diye bir şey söz konusu değil. Ama olabildiği ölçüde e, değişimi okuyabildik bugüne kadar. Tabii işte geçmişte o üreticinin, tüketicinin olduğu döneme geçmeye başladığınız andan itibaren de dediğim gibi oyunu çok iyi e, okumanız gerekiyor. Biz de şunu gördük. Siz e, hatırlarsınız abicim. Eskiden bir satış noktasının yüzde yirmi alanı e, hani halka açıkken yüzde seksen arkada depoda ürünler olurdu. Mesela bir ürünü alırdınız, permeşarp, permeşarpı bilirsiniz. E, koli koli alınırdı, işte Rami'de depoya atılırdı, altın gibi fiyat yükselir, bunlarla oyna, oynanırdı. Veyahut da bir işte satış noktasına veya bir e, depoya mal yazdığınızda aynı üründen kamyon kamyon mallar yazardınız. Belki bir ürünün formülünü biliyordunuz. Belki o ürün sizi beş yıl, on yıl e, ayakta tutabilecek birikimlere sahipti. Ancak bugün Türkiye'de e, işte temizlik, kozmetik ve gıda sektöründe bugün yaklaşık elli bine yakın şeyden, e, üretici firmadan bahsedebiliriz. Bu elli bine yakın üretici firma her yıl Türkiye'de parakende piyasasına yirmi bine aşkın yeni ürün sürüyor. E, şimdi bütün bu hani her şeyin sıkışık olduğu bir e, yerde, bir dönemde işte sizin varlığınızı sürdürebilmeniz için e, bu ürettiğiniz ürünlerle, ürün çeşitleriyle birlikte e, farklı farklı e, kanal ve kategorilerde e, varlığınızı sürdürmeniz lazım. Biz de bu e, anlamda bakıldığında bugün e, yaklaşık şu an hani ihracatımızla beraber yedi yüze yakın barkodu yönetiyoruz. Bu Türkiye'deki belki bu anlamda hakikaten en geniş portföye sahip olan şirketlerden bir tanesiyiz. E, dün o koli koli satışlarının yerini bugün artık satış noktalarında e, adet adet takibe döndü. E, yani e, eskiden dediğim gibi depoya malı gönderirdiniz. Marketçi arkadaşlarımız, abilerimiz bunları reyonlara açardı. E şimdi malı noktaya indirmenin haricinde işte depodaki sorumluluğu da siz yönetiyorsunuz. Rafını da siz yönetiyorsunuz. Rafının etiketini, işte rafındaki düzeni, ilk gireni, ilk çıkanı varıncaya kadar bunların her birinin sorumluluğu sizlere dönmeye başladı. Hani ben e, yine bir örnekle anlatmak isterim. Eskiden ataerkil yapılarda hepimiz nerede büyüdük? Bir mahallede, bir bakkalın etrafında işte bir aynı okula gittik. Mahallenin aynı camisine, Kur'an kursuna gittik. Herkesin birbirini tanıdığı bir dönemdi. İşte o halaların, teyzelerin, dedelerin olduğu bir yerde büyüdük. Ancak bugün anne diyorum çalışmasa bile işte iki üç yaşına bebek geldiğinde hemen kreşe veriyor. Ben her bir satış noktasını bir kreş gibi değerlendiriyorum. Yani bugün ortalama bir market civarında bir çeşitle çalışıyor.
yüz, iki yüz elliye yakın, belki üç yüze yakın, hani büyük bir zincirseniz belki bine yakın e, çocuk, on bin çocuğu biz iki yüz üç yüz aile bir marketçiye teslim ediyoruz. Ne kadar ürününüze ilgilenebilir o marketçi? E, çocuk yine sizin kendi işte e, markette zannediyorsunuz ama aslında gibi her şeyle sizin ilgilenmeniz lazım. Peki siz hani üç tane, beş tane, on tane çeşitle bütün hayır. O yüzden biz e, dikey entegrasyon yaparak ve ürün gamlarını genelde birbirlerine yakın e, konseptlerden e, seçerek e, bu çeşitliliğe ulaştık. E, bunu daha da ilerleteceğiz. Yani kendi hedef şeyimiz de bu.
Anladım.
E, bu yöntemi belirlemeye çalışıyoruz. Bugüne kadar böyle geldik.
Ne, nerelere e, uzanmayı düşünüyorsunuz bir? Yani başka hangi alanlarda olacak? Ya da bu mevcut alanları geliştirmeyi mi düşünüyorsunuz? O merak ettiğimiz bir şey. Bir de son dönemde sizin bulunduğunuz sektörlerden e, dünya devlerinin yavaş yavaş çekildiğini, e, çekildiğini ya da çekilmek zorunda kaldığını görüyoruz.
Evet.
Satın almalar e, düşünüyor musunuz önümüzdeki dönemde?
Hı. Şimdi şöyle, e, bir kere dediğim gibi o dikey entegrasyonumuz var. Yani son ürünü üretirken bugün işte biz kendi plastiklerimizi kendimiz üretir bir hale geldik. Ee, mesela biz belki çoğu arkadaşımız bilmez, Türkiye'nin en iyi e, paketleme dolum e, makinelerine sahip firmalarımız var. Setpak diye. E, bugün Amerika'da ofisini açacak hale geldik. Yüzü aşkın ülkeye e, bugün makine gönderiyoruz şu anda. Türkiye'deki birçok büyük firmada, gıda olabilir, bu sağlık sektöründe olabilir, dolum yapan her firmada e, ürünlerimizi, makinelerimizi bulabilirsiniz. Bu dikey entegrasyonla birlikte e, genelde e, e, hani bizim e, bulunmuş olduğumuz şu anki her pazar, ben bunları e, hani eski tatlı rekabetin yerini şimdi imha edici rekabetin aldığı bir e, olaya doğru gidiyoruz. Dolayısıyla e, tabii kârsızlık olayları giderek söz konusu. Bunu da e, marketler içerisinde yeni ürün e, yelpazeleri, yeni ürün kanalları açmak suretiyle hem marketçilerin e, karlarını yükseltmeye çalışıyoruz, onların cirolarını büyütmeye çalışıyoruz. E, tabii bu arada da mevcut ürünlerimizi sürekli e, daha kaliteli nasıl yaparız, daha ucuza nasıl mal ederiz ile ilgili Ar-Ge ekiplerimiz de ayrıca çalışıyor. Ben e, yine bir iki e, hem de dinleyicilere de şey olması açısından hep söylüyorum. E, geçmişte işte firmalar hani e, finansal akışlarında problem olması durumunda hemen işte firma toplanır yetkilileri. Eskiden bilirsin işte herkes kağıtların arkasını kullanalım, işte elektrikleri kapatın gibi e, Hani o günün tedbirleriyle işleri yönetiyorduk. Bir gün bir e, dergi okudum. Dergide e, Sabancı grubunun e, bir C E O atadığını gördüm. Yani normal Sabancı işte diyelim elli milyar ciro yaptı, C E O bunu altmışa çıkar falan diye. Ama şunu gördüm, Sabancı Holding e, maliyet düşürme C E O'su atamış. Maliyet düşürme C E O'su. Bunu kim atıyor? Sabancı Holding atıyor. Çünkü eskiden maliyet artı kar döneminden şimdi yukarıdan, e, yukarı tarafta ulusal ve uluslararası e, birçok rakiple şu anda mücadele ediyoruz. Yani yukarıda fiyatların e, anormal bir baskılanması var. Aşağıdan da maliyetler bizi yukarıya doğru e, zorla, zorluyor ister istemez. Dolayısıyla herkesin burada e, kendi içerisinde e, bu maliyetleri nasıl düşürürüz, verimliliğini nasıl yükseltirizle ilgili bir çaba ve gayretin içerisinde olması lazım. Ve e, karlılığın düştüğü ürünlerden ziyade dediğim gibi bu yeni alanlar açmak suretiyle e, hem şirketin e, paçalda kendi karlılığını sağlaması hem de hizmet sunduğumuz satış noktalarındaki e, verimli ve karlı artırma yönünde e, çalışmalarımız ve yeni ürün arayışlarımız devam ediyor.
Şimdi yüze yakın ülkeye e, ihracat meselesi. Yani e, üretimin e, ya da cironun yüzde kaçı ihracat, yüz ülke demek dünyanın neredeyse tamamı demek. Yani e, şeyleri düşünürseniz, birkaç küçük ülkeyi dışında bırakırsanız ki onlar vardır. Yani dünyanın neredeyse tamamına ihracat yapan bir grup e, olmak nasıl bir duygu? Çok, yani çok dilli oluyorsunuz herhalde, sizin çalışanlarınız arasında çok farklı dilleri konuşan insanlar vardır. Çok yerde ofisiniz vardır.
Doğru.
Dünyanın her yerine gittiğiniz zaman sizi karşılayanlar vardır. Nasıl e, görüyorsunuz, nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani şuradan Rize'den çıkış da çok uzun bir, e, yani beş yüz yıl önceye dayanmıyor. Yani yetmiş sekiz yıl. Uzun bir tarih ama e, yani çok da şey değil yani baktığınızda.
Ben ben şöyle görüyorum. Ee, hani bugün dünyada sekiz milyar insan var. E, diyorum ki sekiz milyar potansiyel müşteri var diyorum. Yani her bir müşteri bizim için, her bir e, dünyada yaşayan insan bizim için potansiyel bir müşteri. Peki dönüyorum sonra, ya bu kadar geniş bir interlanda bu sekiz milyar insana ulaşma ile ilgili organizasyon kurmuşlar var mı? Evet var. Kim var? Coca-Cola. Bunu başarıyla gerçekleştiriyor bugün. Birleşmiş Milletler'de bugün yüz doksana yakın ülke var ama Coca-Cola iki yüz kırk ülkedeyim diyor. Yani daha e, parçalanmamış ülkeleri bile kendi şeyinde, kendi coğrafyasının içerisinde veya kendi pazarlama stratejisinin içerisinde parçalamış. Ve bunu başarmış mı? Başarmış. O zaman da bizim yapmamız gereken bir şey var. E, bunu nasıl başarmışla ilgili e, bir yola çıkma ve bir hikaye yazmamız lazım. Yani orada derler üç tane yöntem var. Bir tanesi daha önce gidenlerin bastıkları yerlere basma. Yani önce, öncekileri veya öndekileri takip etme. İkincisi yeni bir yol bulma. Eğer onları takip etmeyeceksen yeni bir yol bul ya da yeni bir yol inşa et. Biz de kendimize böyle bir hedef belirledik. E, biliyorsunuz Cumhurbaşkanımız e, Tayyip Erdoğan'ın e, çok güzel bir hedefi vardı. Türkiye bugün Dünya Ekonomi Ligi'nde yaklaşık işte on dokuz yirmi o seviyelerde gidiyoruz. Ve bir hedef koymuştuk. Dünya onunculuğu. Ee, ben de şöyle kendime bir hedef koydum. Dedim ki bugün e, Türkiye dünya onunculuğunu hedefliyorsa eğer, Türkiye'nin içerisindeki her firmanın da her sektörün de kendisine dünya onunculuğu hedefini koyması lazım ki hedefler tutsun. Böyle bir e, şeyle, e, hayalimizle e, yola çıktık. Ha, ne kadar başarabiliriz, ne kadar e, eksik kalır. E, bugüne kadar dediğim gibi kendi e, değerlerimiz var. Bu değerlerimizden e, en ufak bir taviz vermeden bugünlere kadar getirdik elhamdülillah. E, bundan sonra da aynı gayretlerimize devam ederek inşallah e, yolumuza devam edeceğiz diye düşünüyoruz. Bir şey daha söyleyelim. E, hani yine hayata nasıl baktığımla ilgili, hani biliyorsunuz işte bugün dünyada yaklaşık e, yıllık seksen trilyon dolar cirodan bahsediliyor ve bunun sekiz yüz milyar dolarını Türkiye olarak biz yapıyoruz. Yani iki türlü bakılabilir. Ya dünya cirosunun yüzde birini yapıyoruz. Biz bitmişiz. İkinci bakış, ya gidecek daha yüzde doksan dokuz pazarımız var. Biz hayata hep böyle baktık. Gidecek çok, yapacak çok işlerimiz var. Ama yine hep söylerim, insan hayal eder, kader güler diye. Ee, biz bu hayallerimizi gerçekleştirmek adına yürüyoruz. Ee, gerek ticaret odasında, gerek işte MÜSİAD'da ve bulunduğum e, bütün S T K'larda hep şu e, konuşmaları yapmaya çalıştım. E, Türkiye'de e, yaklaşık e, TOBB'a bağlı bir buçuk milyon, işte esnaf odalarımıza bağlı e, iki milyon işletme var. Yani Türkiye'de üç, Türkiye bugün Türkiye Holding veya Türkiye A Ş olsaydık üç buçuk milyon işletmesi olan, otuz bir milyon çalışanı olan, dört yüz dört milyon beyaz eşya, e, beyaz yakalısı e, olan büyük bir holdingdik. Bu holdingi biz nasıl işte dünya cirosundaki yüzde birimizi, ikimizi, üçümüze nasıl çıkarırız? Nasıl işte bu on bin dolarları, yirmi beş bin dolarları çıkarırız? İşte ihracatımızı nasıl beş yüz milyar dolara çıkarız? Hakikaten büyük gayret sarf ediyoruz. İşte bu pandemi döneminde de gördük. Gerçekten sanayicimizle, parakendecimizle, tüketicimizle belki dünyada bu, bu e, sıkıntılı dönemi en iyi atlatan ve en hasarlı atlatan e, ülkelerden bir tanesi olduk. Ülkemdeki herkese bu anlamda teşekkür ediyorum. O yüzden bizim başaramayacağımız bir şey yok. E, herkesin yaptığı, yine iddiam şu, herkes bulunduğu kategoride dünyada en üst kalite neyse bu kaliteyi bugün yapabilir hale geldi. Hatta zaman zaman mesela ürünler çıkartıyoruz ve sevindirici husus e, sektörümüzdeki büyüklerin bizlerin çıkardığı ürünleri taklit eder hale geldiklerini görüyoruz. Makine sektöründe e, yine örnek, hani eskiden biz Alman, İtalyan, e, işte Fransız e, makinelerini alıp onları e, üretimlerimizde kullanırken bugün Almanlara, İtalyanlara, Fransızlara makine satar hale geldik. Bu ülkemizin, e, sanayicimizin, çalışanlarımızın e, geldiği çok başarılı bir nokta diye düşünüyorum.
Efendim çok teşekkür ediyorum ben. Ee, gerçekten bir başarı hikayesi. Ee, yani Türk ekonomisinin yıldızlarından biri e, aslında kuruluşunuz. E, o anlamda biraz önce altını çizdiğiniz noktada ben de e, bütün perakende ile ilgili, üretimle ilgili e, kuruluşlara teşekkür etmek isterim. Biz pandemide gerçekten bir başarı hikayesi yazdık hepimiz. Hatta biz biraz başarı hikayesinin dışında kaldık yurttaşlar olarak. E, aç kalacağız diye düşündük, raflara saldırdık ama e, üreticiler, e, Türkiye'nin e, çok önemli kuruluşları, e, perakendeciler raflarını dolu tuttular ve biz e, belki de dünyada panik yapmayan ender ülkelerden e, biri olduk o dönemde. E, bu anlamda e, iş dünyasına teşekkür ediyorum. E, size de teşekkür ediyorum. E, yani çok gerçekten e, bir başarı hikayesi var. Çok sayıda ürün var. E, kuşaktan kuşağa başarılı geçiş var. Yani içinde çok sayıda başarı öyküsü bulunan e, bir hikaye aslında sizin hikayeniz. Çok teşekkürler, ağzınıza sağlık.
Sağ olun.
E, ekleyeceğiniz bir şey varsa almak isterim.
Ben fırsat verdiğiniz için.
E, kapatmak istiyorum. Eğer uygun görürse Babür Bey. Buyurun efendim. Buyurun, dinliyorum efendim. Mücahit Bey, buyurun.
Efendim. Evet, ben de teşekkür ediyorum e, bu fırsatı tanıdığınız için. E, dedim ki bundan sonra e, bize düşen görev e, arkadan gelen e, kuşaklarımıza, genç kuşaklarımıza bu ülkenin en büyük e, avantajlarından bir tanesi. E, bu kuşaklara bütün bu tecrübelerimizi e, aktarmak olarak görüyorum. E, zaman zaman e, gençler işte üniversite tecrübe birikimleri için bizleri davet ediyorlar. E, orada bir resim koyuyorum, insan beynini koyuyorum e, slaytlarımda. Ve gençlere soruyorum, diyorum insan beyni kaç gramdır? İşte elli gram, yüz gram, iki yüz gram, herkes bir şey söylüyor. Biraz da kızıyorum, daha diyorum yeni üniversitede sınavlarından çıktınız. Hani bizim gibi kırk elli yıl geçmiş e, unutabilirsiniz ama diyorum. E, bu sorumun cevabı aşağı yukarı ortalama bir buçuk kilo e, civarında insanın beyni var. Hani yaş itibariyle şey itibariyle değişebilir. Sonra bir soru daha soruyorum.
Arkadaşlar diyorum işte Bill Gates diyorum ne kadar beyni var? Bir buçuk kilo. İşte Steve Jobs ne kadar beyni var? Bir buçuk kilo. Mark Zuckerberg ne kadar? İşte Elon Musk ne kadar? Sizin ne kadar? Bizim ne kadar? E diyorum hemen hemen hepimizin bir buçuk kilo beyinle yaptıkları şeyler var. O yüzden onlar yapmışsa diyorum biz de yaparız diyorum. Tabii buna bir de biz e, Cenab-ı Hakk'ın e, bizle ilgili takdir ve müsaadelerini de ekliyoruz. E, e, arkasını biz onu da ekliyoruz. Bütün bu gayret ve şeylerine e, ilave olarak. E, İnşallah ül- ülkemin geleceğini çok aydınlık olarak görüyorum. Ben de tekrar fırsat tanıdığınız için abi çok teşekkür ediyorum sizlere.
Çok teşekkür ederiz Mücahit Bey. Sağ olun. Ağzınıza sağlık.